bin dokuz yüz otuzlu yıllarda faaliyete başlamışsınız.
Evet.
Rahmetli e, babanız e, Kemal Yıldırım'la beraber.
otuz iki falan, otuz, otuz iki, evet. Evet.
Sizler de o yıllarda bin dokuz yüz çocuktunuz, sekiz dokuz yaşında.
Daha çocuktuk tabii. Ben otuz iki doğumluyum.
Evet.
bin dokuz yüz otuz iki doğumluyum ben.
Evet.
O dediğimde ama daha tabii on beş sene, on sene sonra falan yani hatta en azından. İlk ben,
Siz sekiz dokuz yaşında esnaflığa başlamış oldunuz.
evet, evet.
Bin...
İşte, Yalova'da o zaman şey, kayıt mayıt diye bir şey yoktu ama biz kendi şeyimizi kendimiz tuttuğumuz için.
Peki Yalova'nın bir dönemine tanıklık etmiş olan Yıldırım Market ilk olarak e, nerede kuruldu?
Evet. İlk olarak şimdiki vaziyette nasıl köşe var ya orada, o köşe o kadar içerideydi ki.
Cumhuriyet Meydanı'nda e, Çiftçi Otel'in yanındaydı.
O Çiftçi Oteli köşedeydi.
Tam ortasındaydı hatta, köşedeydi, evet.
O, o diye şey ama o zaman Çiftçi Otel falan yoktu orada hiç.
Tabii.
Orada e, sonradan zaman geldi oraya Çiftçi Oteli yeri çıktı meydana. O ek, şeye kadar yol dardı. Bizim şimdiki Ankara'nın köşe derler. Orayla arası on metre, on beş metreyken e, sonradan e, yol genişliği verince bizim dükkanımız on, on beş yirmi metre hatta daha fazla derinlikteki dükkanımız kökünden gitti. Biz şeye çıktık.
O yılları hatırlıyor musunuz?
Evet, işte o yıllarda.
Evet. E, bin dokuz yüz kırklı yıllarda yani e, Yıldırım Kemal.
Evet. Ama, ama kaç sene sonra, sen bu kırkta değil, daha birkaç sene sonra yolu genişletmeye kalktırıldı falan.
Evet.
O zaman işte bizim dükkanın arkasında şeyin, yağcıların, eşreflerin meydanı vardı. Şeyde, meydanlıktı orada. Onların yerleri vardı orada, şeyde. Bizim arkamızda.
Peki Necati abi, şimdi o tarihlerde Yalova'da e, siz bin dokuz yüz kırklı yılların başında ilk esnaflığa adım attığınızda Yalova'daki e, bakkal dükkanı sayısı da çok azdı galiba.
Evet. Evet. Ee, yok şimdi hepsi on tane, on beş tane olmazdı.
Bütün dükkanların sayısı.
Yok, çarşı yoktu ki o zaman.
Sadece bakkal değil, tüm esnaf.
Tüm esnaf, on tane esnaf vardı.
on beş yirmi tane çarşının gö- göbeğinde onlar vardı.
Esnaf vardı.
Mahallelerde vardı dükkanlar öyle.
Ama toplam bakkal olarak bir iki tane falan vardı herhalde market olarak.
Öyleydi yani, hepsi toplasan o işte köşede ne olsa bizim o meydanlıkta.
Bütün esnafların sayısı on on beş tane.
Mesela vapurdan çıkınca sağ taraf termale doğru gider. Sol taraf e, şey pazara doğru gelir. Biz ortasında şey yani Bursa yoluna doğru giderdi.
Üç tane cadde varmış.
Bursa yolu o zaman orada şeyde değildi. E, şimdiki gibi öyle dönerek gitmezdi. Dükkanın ortasından şey, bizim önümüzden giden yol ta şeye kadar.
Eski Bursa Caddesi.
Çiftçi Hasan'ın evleri falan var. Orada kadar Bursa'ya giderdi.
Evet.
Sonra aşağı indi yol.
Sahile.
Yani bir şey.
Sahil tarafına.
Peki e, şimdi o e, Cumhuriyet'in ilk yıllarından bahsediyoruz.
Evet.
O zamanlar bir esnaf e, kültürü vardı, bir gelenekler vardı.
Vallahi o zaman hiç <laughs>
O e, günümüzde e, esnafla e, yap, e, yapılan esnaflıkla geçmiş yıllarda sizin yaptığınız esnaflığı mukayese edersek aradaki fark e, nedir Necati abi?
Vallahi çok fark var. O zamanlar insanlar yazma çizme dahi bilmezlerdi, okuma bilmezlerdi ama tabii zaman geldikçe her şeyi öğrendikçe bu da öğrenildi.
Bir güven vardı, saygı vardı.
Böyle mecburiyet diye bir şey olmadı.
Dükkan e, bir işi varmış, dükkanı mesela bırakması gerekirmiş. Dükkanın önüne bir tane sandalye koyarmış.
Tabii sandalye çıkar bırakır giderdi
Evet.
Gidermiş, işini yapar gelirmiş.
dükkana.
O sandalye kapının önündeyse dükkanda kimse yok, girmeyin gibiler. Dükkan kapısı kilitlemek, öyle yapmak, böyle yapmak, şey yapmak, öyle
Tabii. Öyle adet yok ki eskiden.
Siz yıllarca e, esnaflık yaptınız.
şeyler yok.
Evet.
Hiç kepenginiz olmadı değil mi?
Kepenkli bir dükkanımız olmadı. O zamanlar pek kepenkli.
Kapıyı bile, dükkan kapısını bile açık bırakırdınız.
Son senelere
Açık bırakıldı değil
Dediği gibi.
kadar yoktu.
yani. Bir şeyimiz var sadece.
Evet.
O günkü şartlara göre arkasında demirli şeyler vardı o zamanlar.
Evet.
Bir ızgara gibi. İçeriden onu konurdu. Yani dışarıdan girilmesin gibisinden.
Evet.
Dışarıda da camı kalırdı. Arkadan da o şey
Veresiye defterleri de vardı o tarihlerde tabii.
var tabii ama
Bir güven olayı da vardı. Siz müşterinize sonsuz bir güven duyardınız.
hem de nasıl? Bize, bize <laughs> müşteri gelir mesela ama devamlı alan müşteri, tanıdık müşteri. Kemal abi ya param yok, ben bunu sana versem olur mu? Olur. Bizde yok yok. Ama babamın o kadar sayılı sevilirdi ki senelerce parti başkanlığı yapmış, yaptı orada. Bir gün kimsenin bir kuruşuna tenezzül etmek değil mi? Peşine takardı köylüleri, kovarlardı çünkü köylüleri şeye.
Birisi gelip yardım istediği zaman dükkanda işini gücünü bırakırmış.
Sokmazlardı dairelerde bir iş olur.
Onun işini yaparmış. Ondan sonra dükkana gelip tekrar işine devam edermiş.
Evet.
Gidiyor, geliyor diyor bir yerde işi var bir dairede. Kovalıyorlar adamları. Öyle şeyler soruyor ki cevap veremeyeceği şeyleri. Hadi git sen diyorlar.
Peki e, müşterinin e, sizin iş yerinize girdiği zamanki tavrı nasıldı? Nasıl davranıyordu? İşte o bugün e, esnaf ve müşteri arasındaki ilişki doğaldı, insaniydi.
Her şey tamamen değişti. Tabii doğaldı. Şimdi insanlar o zaman konuşmayı doğru düzgün biz. Ama yine de bizim şeyimiz Yalova'nın en eski bir mağazasıydı, dükkanıydı. O mağaza denmezdi, o dükkan denirdi bize.
Evet.
Bir biz vardık, bir de Çiftçi Hasan vardı ama Çiftçi Hasan gene bize üç beş sene sonra çıktı meydana.
Peki e, o yıllarda hiç ben merak ettim.
Çiftçi Hasan.
Şimdi bakıyoruz e, her gün e, birkaç iş yerinde hırsızlık vakasıyla karşılaşıyordu.
Evet.
Siz uz- çok uzun yıllar bin dokuz yüz kırklı yıllardan daha son birkaç yıl öncesine kadar e, Yıldırım Market faaldi.
O tarihlere kadar eski dönemlerde hiçbir e, hırsızlık olayıyla karşılaştınız mı?
Oldu tabii. Hem de öyle oldu ki bizim dükkanın arkası bir boşluk vardı. Orada bir de o zamanın e, askeri temsil eden bir yerleri vardı.
Evet.
Burada bir, bir şeyler beklerdi askerler. Oradan bizim de dükkanın yerini o meydanın, yani arkadaki şimdiki çiftçi Hasanların artık otelin önünü ne de, denk gelen yerde şeyin işçinin yeri yahut da
Yağcılar.
eşek yağcıların yerleri vardı. Bir Talat Bey diye bir avukatın yeri.
Yani çok fazla hırsızlık olayı yaşanmazdı.
Yaşanmaz ya. O zaman da hırsızlık yok sayılır yani.
Yoktu zaten.
Bir de biz kapıyı kaparken bazen unuturduk da babama gelirdi şeyler, bekçiler. Kemal abi ya gene sen kapıyı açık bırakmışsın.
Yani o, o zamanlar Yalova'nın tek marketin kapısı günler açık dururdu saatlerce.
Vallahi öyle de gelirler babam. Yok öyle çeker gider birisi ama olmaz öyle böyle hırsızlık.
Gece bekçisi gelir. Yani hırsızlık olayıyla hiç yaşam e, karşılaşmazdınız.
Katiyen olmaz. Olmaz. Katiyen olmaz yani.
E, az önce bir örnek verdiniz. O da e, son dönemlerde yaşanmış e, bir tek e, hırsızlık vakasıydı. O zamanlar tabii e, gece bekçileri de vardı değil mi? Sokaklarda dolaşan.
Vardı tabii.
Onlar da bir güven unsuruydu.
Bir var hatta bir tane termalden çalışırken Yalova'ya gelmiş cüce bilmem ne vardı.
Caydırıcıydı.
<laughs> Bekçi yani o da gece gezerdi öyle. Cüce bekçi derlerdi.
Evet. Peki e, Necati abi. <clears throat> Necati abi hani bin dokuz yüz altmışlı yılların başında e, Amerikalılar Yalova'ya geldiğinde, Karamürsel üstünde çalıştığında
Hamilton şirketi diye bir şirket gelmişti. Hamilton derlerdi onların şirketin ismi. Hamilton.
Yalova'yı tercih etmişlerdi. Karamürsel'de olmasına kalmak için, konaklamak için.
Yalova'yı tercih değil de onu diyecektim. Onlar da Yalova'yı daha şey görmüşler. Karamserlere daha yakınken Yalova'da şey yaptılar.
Neden Yalova'yı tercih ettiler?
İşte Yalova daha medeni gördüler onlar. Ki bizim kiracımız hem şirkette şeydi, görevliydi Amerikan şirketinde, hem de bizim kiracı olduğu için de bize çok şey yapma, faydası oluyordu. Mesela onlar çok şeyi işte, atmazlar da çiftliğe çıkardık diye o bize öteberi getirdi <laughs> şirkete.
Peki kira dediniz de siz e, herhalde e, Yalova tarihinde ilk defa e, kiraya evini veren kişiydiniz değil mi?
Aşağı yukarı.
Yani o zamanlar bir kira kültürü yoktu. Herkesin kendi evi vardı.
Kendi evi vardı, olmayanlar da işte bir odası bile kiraya verenler olurdu o zamanlar.
Amerikalılar geldiğinde Amerikalılara özgü evler yapılmaya da başlandı değil mi?
Amerikalılara biz yapmaya başladık. Amerikalıların seveceği şekilde olacak.
Talep vardı.
Mesela diyebilir miyim şimdi? Mesela ilk gelenlerin şeyi biz verdik Amerikalı'ya, Amerikalı aynı zamanda kendi şirketinin bir şeyiydi, öyle bir bölge müdürü gibi bir şeydi. Ya artık Yalova'yla irtibatı sağlayan bir şeydi o. Ee, ne derler, görevliydi o adam.
Evet. Amerikalılar, e,
Hamilton, Hamilton mu adamın ismi?
evet. Amerikalılar Necati abi Yalova'ya geldiğinde e, kendilerinin e, yaşam tarzına uygun evler bakmaya başladılar.
Evet.
O zamanlar değil mi?
Tabii tabii.
E, Yalova'daki evleri, tuvaletleri bahçelerdeydi, dışarıdaydı.
Çoğu öyleydi ama yani öyle doğru dürüst ev bulamadılar bile.
Amerikalılar bunu görünce şaşırdılar mı? Ya biz burada kalacağız ama tuvaletler dışarıda diye.
<laughs> Yok canım, ben o kadar bilmem ama Amerikalı öyle eve girmez ki zaten.
Onun için özel evler yapıldı değil mi?
Tabii o zaman birdenbire Yalova'da herkes inşaat yapmaya başladı.
Tuvaleti içinde olanlar.
Hiç olmazsa bir katlı ev yok. Kiraya vereyim diye.
Peki siz de o dönemler bin dokuz yüz altmışlı yıllarda evinizi Amerikalılara kiraya verdiniz.
Evet.
Özel mi istenildi o ev? Özel mi yapıldı?
Öyle, öyle verdik ki kiraya. Amerikalı adam gelmiş işte yanındaki Türk tercümanlarıyla yer bulamamışlar. Bizim evi şey yapmışlar o zaman işte yeri.
Yerini beğenmişler.
Beğenince bizim yeri istediler. Biz kendimiz arkaya mı geçtik, bir şeyler yaptık. Onlara evi kiraya verdik.
Sonra müteahhitler e, Amerikalıların istekleri doğrultusunda evler yapılmaya başlandı.
Evet. Tabii birdenbire Yalova'da bir inşaatçılık başladı ki herkes <laughs> nesi varsa bir üzerine bir şey koymaya uğraştı.
Bir de e, kiracılık olayı da o, o dönemler başladı.
Tabii tabii tabii.
O zamana kadar pek evler kiraya verilmezdi.
Eskiden kira verilirdi ama şey ayaküstü kaça kira on lira, on liraya girer otururdu adam.
Amerikalılar gelince ev kiraları da yükseldi.
Hem de nasıl? <laughs>
E, sadece e,
Katlandı Amerikalılar geldiği zaman. Amerikalılar Hamilton şirketi, şirketi, onun müdürü de bizim kiracımızdı.
peki e, bu Amerikalılar Peki bu Amerikalılar sizin e, Yıldırım Kemal Market'ine geldiğinde alışverişleri nasıl olurdu?
Vallahi onlar Türkçe bilmediği için biz onlara <laughs> işaret gibi gösterirdi. Bundan tamam kaç para, how much money der. Biz de yazardık oraya.
Hiç pazarlık da yapmazdı. Pat parayı verirdi.
Yok yok ne dersen <laughs>
Amerikalıların sayısı o zamanlar bir aylı fazlaydı değil mi Yalova'da?
Ya o güne göre büyük para, Yalova için büyük bir gelirdi orası. O zaman için gidelim de biz yüz lira iş yapıyorsak elli lirasını falan şey yapıyorduk. Bunlardan iş yapıyorduk. Yani bizim dükkan gibi düzgün bir şey o zaman bir şey yok.
Evet. Yaşam yani Yalova'nın yaşam tarzı da Amerikalıların gelmesiyle beraber değişti.
Değişti. Para girdi ya.
Evet. Mesela Türkiye'de
İyi düzgün evlerin hepsini Amerikalılar kiraya tutmaya başladılar.
o Yalova'da mesela Türkiye'de hiçbir yerde diskotek yokken Gazipaşa Caddesi'nde yani e, şöyle şuralarda bu postanenin karşısı yanında biraz ileride e, bir disko açıldı.
Termal yolunda.
Değil mi?
Evet, termal yolu üzerinde.
Gazipaşa Caddesi'nde de vardı bir tane. Şimdi Acarlar Kebap'ın olduğu yerde. Ben öyle hatırlıyorum.
Neresi oluyor orası?
Acarlar Kebap, Halk Eğitim Merkezi'nin karşısında.
Hatta şeyde eski kaymakamlığın hükümetin karşısında.
Evet. Evet. Şimdi e, dolayısıyla e, Bir arkasından e, ak-
Hükümetin olduğu yer zaten eskiden hapishaneydi orası. Yalova'nın hapishanesiydi.
evet.
Onun tadilat yaptılar, oraya hükümeti oraya yaptılar.
Tabii daha sonra e, çay bahçeleri açıldı. Müzikli çay bahçeleri.
Müzik çay başları, Hıyar Nail vardı orada bir.
Evet. Mesela o, o günleri hatırlar mısınız bize?
E tabii ki.
Nasıl? Orada ilişkiler nasıldı Necati abi? Yani yaşam tarzı. İnsanlar çay bahçelerine gider, müziklerini canlı yayında dinler, sanatçılar çıkar mıydı?
Çıkardım öyle şey değil.
Akasya'da.
Mesela Akasya'da, Bekir'in gazinosunda, Golden Men'de.
Akasya'da.
Tabii bunlar hep Yalova'nın yakın tarihi dönemlerine denk gelen gelişmeler ama bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Amerikalılar e, Yalova'nın yaşam tarzını değiştirmekte önemli bir katkı olmuş.
Evet. Onlar da çok para, para girdi. Şimdi bizim evde mesela Amerikalı'ya kiraya verdiğimiz zaman yüze verdiysek evde kiracı on beş liraya oturuyordu. on beş liraya yüze verdik mesela. Bir, bir, pahalı dediler. yüz elli iki yüze çıktı sonra.
Peki e, o zamanlar e, Türkiye'de olmayan ürünleri, mesela adam e, diyor ki ben jambon istiyorum ama Türkiye'de yok.
Evet.
Onlar yurt dışından e, bu tür ürünleri getiriyorlar mıydı?
Onlar getiriyordu. Onların meydanda şeyleri vardı. Alışveriş marketleri de vardı.
Marketleri de vardı.
Kendi şeylerini hatta bize bile getirirlerdi. Çocuklar gitsin diye. Tabii, bizim tabii. Kiracımız bize öteberi verirdi, getirirdi.
Mesela e, o dönemler Amerika'da birçok kez ben de hatırlıyorum o dönemleri. Birçok şeyi Amerikalılarda gördük. Bu ne dedik? Et dediler, jambonmuş, sakızmış, şekermiş, yani dondurmaymış, e, birçok şeyi o zamanlar hazır paketlenmiş dondurmaları, sakızları.
Evet. Domuz Paketler bir şey yoktu ama dondurmanın alası yapılırdı o zamanlar.
Nedir? Talepleri falan var mıydı o zamanlar?
Efendim?
O, o zamanlar diyorum Yalovalılar o, o Karamürsel'deki Amerikan üstüne gidip alışveriş yapma imkanı da bulabiliyor muydu?
Yoktu onların.
Bulamıyordu.
İşte, Amerikalılardan başka bir kişi çalışanlar orada, onları da onlar da alamazdı.
Ancak çalışanlar getiriyordu.
Amerikalı onları alır verirdi.
Yani alışveriş yapma yetkisi yok.
Onları yani Amerikalı'nın satış yaptığı yere Türk şeyi alışverişe giremezdi.
Böyle bir e, katı bir kuralı vardı.
Tabii, tabii. Sistemli onlar. Mesela orada çalışanlar, eğer kiracı olanlar orada aldı getir sana hediye getirirdi. Ya hatta ona tembih eder, ya bana şunu alır mısın oradan diye olmayan bir şeyleri.
Bir de o zamanlar e, yanılmıyorsam Amerikan pazarı diye bir şey çıkmıştı. Haftanın belli günleri e, Amerikan pazarı kurulurdu.
O zaman çok sonra başladı. Onlar İkinci, ikinci Amerikalıların çıkma şeylerini oralara satarlar.
İkinci el eşyalar falan.
Amerikalılar da öğrendiler sonra. Giderken bir yere tayin olurken onları satarlardı öyle.
Çöpe atmazlardı.
İşte ikiden verirlerdi, bedava verir.
Nasıl bunları e, talep var diye.
Sonra baktılar para ediyormuş. Onlar da öğreniverince tabii parayla.
Peki neler vardı onlar? Amerikalıların o zamanlar e, giyim eşyalarını mı verirlerdi? Mutfak eşyalarını mı verirlerdi? Neleri satarlardı, satılırdı Amerikan pazarında?
Bize, bize şey olanlar, kıymetli ya bize cazip olanlar bize, bizim yapamadığımız şeylerdi mesela.
Bir iş, nasıl diyeyim?
Buzdolapları, çamaşır makineleri.
Evet.
Buzdolabı, çamaşır makinesinden yoktu ki o zaman.
Heh, şimdi oraya geldik.
Yoktu ki çamaşır makinesi.
E şimdi Yalova'da o dönemlerde televizyon yok, buzdolabı yok, çamaşır makinesi yok.
Hiç yok.
Amerikalılar getirdi galiba, değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Bizim kiracımız <laughs> bize en büyük hediyesi o olmuştu.
Giderken bırakmış beyaz eşyalarını.
Giderken kiracı kendi eşyalarını çoğunu bize bıraktı. Bunları alın sizin olsun dedi.
Amerikalılar bin dokuz yüz seksen darbesiyle beraber gittiler.
Gittiydi. Evet.
Kapandı orası. Ama aynı tarihlerde bu sefer e, Yalova'yı yazlıkçılar, bu gö-, gö-, siteler açıldı vesaire, bir hareketlilik başladı o zamanlar.
Tabii yazlıkçı, öyle bir yazlıkçı işi başladı.
O bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda yazlıkçılar Yalova'yı neden tercih edip e, buraya yerleştiler?
E şimdi İstanbul'da Yalova'dan, şey, İstanbul'da çok büyük sebze nakli olur. Bursa ve İstanbul'dan, Bursa ve Yalova'dan geçerek Bursa, İstanbul'a hale şey giderdi, ne derler, gıda maddesi Yalova'da yoktu o zaman fazla.
Evet.
Bursa'da çok olurdu. Bursalıların arabaları Yalova'dan şeye geçerlerdi, İstanbul'a götürürlerdi.
Ama bir de ya, ya,
Yalova'da motora verilirdi,
Yok,
dere ağzından, dere ağzından giderdi.
gelirken giderdi.
yazlıkçıların Yalova'ya gelişi.
Yazlıkçılar vardı, siteler açıldı o tarih dönemlerde.
Evet.
Ve e, Yalova'daki esnaflarda bir canlılık başladı.
Tabii.
E, o zamanlar e, Yalova'nın e, ekonomik e, yapısı nasıldı? Esnaflar iş yapar mıydı o yazlıkçılar gelmesiyle beraber?
Yok ya, yapması hemen değişti. Hemen yani katladı dediğim. yüz liralık şey bin liraya çıktı günde ya.
Talep fazla oldu.
Tabii tabii.
E, iş yerlerin kiraları yükseldi.
Yükseldi.
Esnaf sayısı da yükseldi mi o zamanlar?
Esnaf sayısı tabii ona göre oldu.
Bir değişiklik oldu.
Bir şey, bir hareket.
Yazlıkçıların e, Yalova'ya katkısı çok.
Yani Yalova'da gözünü açan, ilk işe başlayanlar çok para kazandı. Çünkü Yalova'da ilk, kimse öyle bir şey yok. Herkes kendi malını kendi satar, kendi yer, kendi biçerdi. Ama ne zaman ki başladı alıcısı çoğalma, o, o zaman <laughs> köylüler yani ekip biçtiğinden başka komşularını da toplayıp getirip satarlardı.
Evet. Bir de e, şimdi <clears throat> siz son dönemlerinize kadar e, bu işi sürdürdünüz.
Sürdürdü.
Yalova'da Yıldırım Kemal Market faal oldu. Ama birkaç yıl öncesinde de e, ticari hayatınıza son verdiniz. Peki oğlunuza e, neden tavsiye ettiniz mi?
Evet.
Oğlum bu ata mesleğidir, bunu devam ettir dediniz mi?
Vallahi kendi de ben şey yapmadım. Öyle bir konuşmamız olmadı.
Siz babadan aldınız, Kemal Yıldırım'dan aldınız. Necati Yıldırım olarak Cem e, Yıldırım'a da e, söylediniz mi?
Ben tabii tabii. Benim, benim babam çok benim babam çok şeydi yalnız. Öyle bir kurnazlık ve akıllıydı ki kimse onun okumadığını ben babam mektep görmemiş. Kendi kendine yetiştirmiş ve beni so, şeyimden Yani sollar geçerdi.
Hayat Üniversitesi.
O kadar konuşması düzgün, hareketlerini bilen.
Evet.
Biz <laughs> babamın tırnağı olamazdık. Yani
Peki Cem, siz baba mesleğini neden sürdürmediniz?
Ben yani sürdürürdüm, belki daha fazla sürdürürdüm.
Bir süre çalıştınız zaten. Çok genç yaşlarda.
Çalıştım, ben de uzun seneler çalıştım. on beş yaşında dükkana girdim. kırk beş yaşına kadar otuz yıl dükkanda bir fiil çalıştım.
hep beraber
Ama Yalova'da, e, Yalova değil, Türkiye genelinde değişen bir e, kültür farklılıkları oluştu.
Evet.
E, kurumsal firmalar bu işin içine girince Yalova'da alışveriş kültürü tamamen değişti. Artık sokak aralarına büyük firmaların küçük mağazaları girdi. Her, her yerde mağazalar açıldı. E ne oldu? İnsanlar buralar kolayına geldi. Daha tercih eder oldular. Ama biz diyorduk ki biz Yalova'da belli bir farkımız var. Kaliteyi bulunduruyoruz. Kaliteli ürünleri satıyoruz. Bunun sayesinde işimizi devam ettiriyorduk. Ama yetişen yeni nesil bu kaliteye bakmadı. Sadece fiyatında üç kuruş beş kuruş aşağısını alırım. Benim için vereceğim para önemli değil. Artık insanlar tamamen buna endeksli oldular. Bu yüzden yani biz de dedik ki verdiğimiz emeğin karşılığını alamıyoruz. Artık kendimizi çok fazla yoruyoruz, çok fazla zorluyoruz. O yüzden artık esnaflığı bırakalım kararı aldık.
Bir de her sokak başında alışveriş merkezleri açıldı.
Ailece düşündük, taşındık. Aynen, aynen. Sokak aralarında, büyük yerlerde sürekli alışveriş merkezleri açıldı. Bu da tabii bizim gibi bütün esnaf etkilendi bundan. E biz de dedik artık yeter.
Evet. Evet.
Bunca sene yaptık. Bundan sonra da artık kendimizi emekliye ayıralım.
bir yerde bilmek lazım canım artık. İlle ben yapacağım diye olmuyor.
Yani e, şimdi Necati abi, e, mahalle bakkalı e, süpermarkete karşı yenildi.
İddialarına yok. Şartlar öyle icap ediyor. E, mahalle bakkalı şeyini öldü artık mahalle bakkalı. Şimdi herkes e, büyük mağazalara girip almayı tercih ediyor. Çünkü bize geldiği zaman müşteri buraya karıştırma yok. Ben ne istersen ben, benden isteyeceksin, ben sana vereceğim. Şimdi öyle değil ki, giriyor müşteri, onu alıyor, ondan karma karışık getiriyor, ondan sonra
Alışveriş kültürü değişti.
Şunuzdur Kemal Yıldırım'dan, babanızdan.
kalkıp gidiyor bir şey. Evet.
Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Yalova'ya geldikten sonra sizler e, o tarihlerde de Yalova'da babanızla beraber bakkalcılık, market işletmeciliği yapıyordunuz.
Tabii.
Çok küçük yaşlarda.
Marketçilik diyor şimdi. Bana bakkaliye denir.
Peki e, babanızdan da duymuşsunuzdur. Atatürk Yalova'ya geldiğinde Yalovalılar Atatürk'ü e, nasıl karşılardı? Yalova'da ne gibi bir değişiklik olurdu?
Vallahi Yalova'da öyle bir şeydi ki o zaman Atatürk'ü sokmazlardı ki yakınına bir gelirdi. Vapur Savarona yatı gelirdi.
Evet.
Ondan sonra da ufak araba şeyle Yani sahilden gemiye bir şeyleri vardı. Bot, bir şey derlerdi ona.
Evet. Atatürk'ün Yalova'ya geldikten sonra Yalova'nın yapısında hızla değiştiği söylenir.
Çok değişti.
Atatürk'ün Yalova'ya yaptıklarını kısaca e, değerlendirirsek, e, sizin bir e, Yalova'da yaşayan önemli bir e, şahsiyet olarak gelecek kuşaklara aktarmak istediğiniz
Tabii tabii.
İki tane bıraktı.
neler olabilir?
Atatürk'ün ismi yetti. Yani Yalova'da eskiden e, biz iş yapmazken Atatürk'ün şeyiyle Yalova'ya müşteri çoğaldı. Yalova'ya göçler gel gö, göçler gelmeye başladı.
İnsanlar gelmeye başladı. Yani Atatürk bu Yalova'yı seviyorsa, bu kadar çok bir geliyorsa mutlaka bir nedeni vardır diye mi düşünüldü?
Artık tabii bir <laughs> hikmeti var diye Yalova'da çok bizim işler birdenbire arttı. Yani biz yüz lira iş yaparken yüz iki yüze çıktı misal. O kadar işler değişti.
Evet. Peki e, şimdi sıtmadan e, kavrulan bir millet o dönemler. E, Yalova'da e, beş on bin kişi yaşıyor nüfus olarak. Atatürk'ün Yalova'ya gelip Yalova'yı imar ettikten sonra nüfus da yükselmeye mi başladı o tarihlerde?
Nüfus tabii zaten nüfus yükselme değil de milletin gözü açılmaya başlayınca eskiden pazara mal getirir satardı. Başka yere bir şey satamazdı.
Ha, Yalova pazarını, Yalova pazarını anlatalım Necati abi.
Pazar, pazarına gelirdi. Yalova pazarına köylü.
Şimdi cumartesi pazarı bir döneme damgasını vurmuştu.
Evet. Evet.
O, o günleri siz hatırlıyorsunuz.
Tabii.
Bütün köylüler e, ürettik. Nasıldı o köylü pazarı?
İşte köylülerden alışveriş yapan alışmış şeyler vardı, böyle insanlar vardı. Köylülerden aldıkları malları biriktirirler, toparlarlar. Adalara çalışan vapurlarla Heybeli Büyükada'ya mal götürürlerdi.
Ama adalardan da insanlar gelirdi Yalova'ya.
Çevreden gelen çok olurdu.
Gelirdi, alışverişe gelirlerdi. Oranın esnafı da yani esnaflık yapanlar oradan gelir Yalova'dan malzeme şey erzak alırdı. Mesela erzak dediğim şey değil de taze yetişmiş meyveler, şey, meyve diyorum, yani gıda
Sebzeler, meyveler.
Evet.
meyveleri falan.
Yani adalardan insanlar İstanbul'dan gelir, cumartesi günü alışverişlerinizi yapar, çeker giderdi.
Evet. Tabii. Pazarda alışveriş yaparlardı, gelirlerdi.
O vapurların e, seferlerinin kaldırılmasının e, isabetsiz bir karar olduğunu düşünüyor musunuz? Yani o vapurlar Yalova'ya bir canlılık getiriyordu değil mi? Günde üç dört defa.
Getirmez olur mu? Esasında e, Yalova'ya o gemi gelmediği zaman Yalova ölü gibiydi ya. Yabancı hiç gelmezdi ki Yalova nereden gelsin yabancı? Ada vapurundan günde bir vapur gelirdi mesela bizim. Dörtte kalkar dönerdi. on ikide on birde gelirdi vapur. Dörtte de gider. Bir daha vapur falan yok. Tek vapur gelirdi. Sonra artık yükseldi öyle vapur sayıları. Ee, İhtiyaç çıkınca da esnaf da hareketlendi.
Bir de o zamanlar tabii e, termal kaplıcalarını da unutmamak lazım.
Tabii.
Termale çok gelen giden oluyordu.
Ama termal kapçıların öyle müşteriler geliyor ki bize müşteri olarak. Yani İstanbul'dan sizdeki malı bulamıyorum derdi bize gelen müşteriler. Biz de biz zaman kendimiz tereyağı yapardık. Kendimiz peynir yapardık. Şeyde Bursa'da yerimiz vardı Bursa'da.
Yani mandıra, mandırada ürettiğinizi kendi marketinizde mi satıyordunuz?
Ve mandıra değil de o zaman mandıracılık yoktu.
Çiftliklere özel e, alıyordunuz.
Çiftlik de değil de yani imalathaneler vardı Bursa'da.
Evet.
Kendileri köylerden getirdikleri şeyi, ham maddeyi işlerlerdi Bursa'da. Peynir yaparlar, bilmem işte şeyine göre, zamanına göre. Biz de onlardan alışveriş yapar, getir burada parakende satardık.
Termale o zamanlar böyle e, siyasiler de geliyor muydu?
Yani biz, vallahi biz o zaman nereye, biz terminalin yanına sıkmazlardık ki <laughs> gençlere.
Milletvekilleri geliyor muydu o dönemler? Ama geliyorlardı.
E gelirlerdi, müşteri olarak gelirlerdi.
Peki e, şöyle diyelim.
Hatta öyle bir olurdu ki.
Sizin marketinize hiç böyle ünlü, böyle bir başbakan, başbakan yardımcısı, bakanlar ünlü e, alışveriş yaptı mı hiç?
Evet.
Mesela neyi hatırlıyorsunuz? Kimler?
Çağlayangil çok iyi müşterimizdi.
Çağlayan
İhsan Sabri Çağlayan.
Çağlayangil, İhsan Sabri Çağlayangil.
Aşağıyan gibi bir numara müşterimiz.
Mesela onun gibi, evet.
Kendi gelirdi. Kendi gelirdi.
Çağlayangil kendisi mi alışverişi yapardı?
Tabii tabii tabii.
Kendisi seçerdi.
Torunlarıyla gelirdi.
Bizi severdi. <laughs> Şakalaşırdık.
Hasan Güler mi vardı bir de kim vardı?
Çok yani şey sevimli bir insandı.
Yani Çağlayangil e, bana Necati Bey şunu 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 verin deyip kendisi mi seçerdi?
Tabii bize kendi söylerdi. Sen derdi iyi mal veriyorsun bana. Her zaman geçenki aldığım peynirleri beğendim. Yani aynı olsun sakın ya başka verme bana diye şey yapardı. Israr ederdi.
Büyük babamla sohbeti çok iyiydi. Gelir dükkanda büyük babamla sohbet ederdi.
Ya benim babam çok konuşkandı. Öyle hanım falan oldu mu <laughs> yanına çağırırdı. Bizim yazıhanemiz vardı bak burada şeyin içinde, dükkan içinde.
Evet.
Böyle müşteriler gelirler, Kemal Bey falan selamlaşırlar. Otururlar ve artık babam Yalova hakkında bütün yani, neler yapar, sohbete başlarlar.
Sadece alışveriş değil, sohbet amacıyla da gelirdi müşterilerimiz dükkana.
Yani e, o zamanlar Kemal e, Yıldırım Market'e e, Yalovalılar e, alışveriş içinde sizlerle sohbet etmek için de gelirlerdi.
Tabii. Tabii tabii.
Peki,
Babam çok severdi konuşmayı. E, babam o, o, yüksek okul değil de okul <laughs> görmemiş adam o kadar düzgün konuşurdu ki ben ki, ki, tırnağı olamam babamın. O kadar düzgün konuşurdu. Derler ki Kemal Bey sen bizi <laughs> uyutuyorsun. Sen nereden mezun? Yok kardeşim, <laughs> evladım nerede? Ben mektep
çok teşekkür ederiz sohbet.